Çok şükür ilaç tesir etti galiba.
Çok teşekkür ederim Seher. Evladımın hayatını sana borçluyum. Bu iyiliğini asla karşılıksız bırakmayacağım.
Savcı hanım burası.
Müdür bey, bir an evvel kurtarın çocuğumu.
Önce ben bir konuşayım. İkna etmeye çalışayım. Çocuğu riske atmayalım.
Bence de iyi olur savcı hanım.
Allah'ın cezası bırakmadı peşimizi.
İnci Hanım ne yapacağız?
Sen oyala, ben çocuğumu alıp kaçacağım.
Kaçamazsınız. Polisler her yeri sarmışlar.
Seher, başka şansım yok, çocuğumu alacaklar.
İnci Hanım polislere anlatırsınız size yardımcı olurlar.
Bak, şu başlarındaki savcıyı görüyor musun? Polat'ın sevgilisi. O varken kimse beni dinlemez. Tut çocuğu.
İnci içeride olduğunu biliyoruz. Lütfen kapıyı aç. Olay daha fazla büyümesin.
Gidin buradan. Bırakın peşimizi.
İnci, o senin çocuğun değil. Çok büyük bir hata yapıyorsun. Lütfen bırak çocuğu alalım.
Her şeyimi aldın. Kocamı aldın. Çocuğumu bari bana bırak. Sana yalvarıyorum.
İnci bak kadıncağız ne hale geldi. Kendi çocuğu olmasa bu kadar perişan olur mu?
Sen ne anlarsın annelikten? Çocuğumu alırsanız ben yaşayamam. Söyle polislere gitsinler. Yoksa gırtlağını keserim.
İnci artık çok geç. Beni öldürsen de gitmeyecekler.
Yaklaşırsanız Leyla'yı öldürürüm.
İnci ne olur sana yardım etmeme izin ver. Polis buraya baskınla girerse çocuğun hayatını tehlikeye atmış olursun.
Leyla, sana yalvarıyorum. Polat da senin olsun. İstersen bütün servetimi de sana vereyim. Ne olur oğlumla gitmeme izin ver.
İnci, İnan ben de oğlunla mutlu olmanı isterdim. Ama senin çocuğun öldü. Ve kimse bunu değiştiremez.
Yalancı. Hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun.
İnci! İnci!
Dur.
İnci Hanım ne yapıyorsunuz?
İnci yapma!
Kes sesini. Ver bebeği.
İnci Hanım lütfen.
Ver dedim sana. Çık dışarı.
İnci Hanım.
Çık dışarı. Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle dedim.
İnci yapma dedim.
Ateş etmeyin, çıkıyorum.
İnci yanlış yapıyorsun.
Leyla sus.
İnci Hanım mutfakta, ikisini de öldürecek, yetişin.
İnci yapma!
Tek istediğim oğlumla beraber yaşamak. Madem buna izin vermeyeceksin, hepimiz burada öleceğiz.
Yavrum, canım.
Bırakın beni. Bırakın. Bırakın beni.
Canım ne yaptınız?
Polat ben çok kötüyüm.
Bebeğe bir şey mi oldu?
Yok. Çok şükür kurtardık. Ama ben çok kötüyüm. Sana çok ihtiyacım var.
Neredesin sen? Yanına geliyorum.
Abi evde kimse yok. Herkes düğüne gitti.
Tamam gülüm. Kuaförler gelecek birazdan. İçeri alırsın.
Tamam abi.
Canım sen otur, ben hemen geliyorum.
Aşkın olmasa döner miyim bir başıma? Aşkın olmasa an durur, zaman gelir.
Polat, sen git ya.
Aşkın olmasa
Ben bu halimle gelip bir de insanların en mutlu gününü zehir etmeyeyim.
güneş donar,
İyi.
ay söner.
Benim işime gelir. Burada otururuz ikimiz.
Aşkın olmasa
Telefonları kapatırız.
ölüm gelir.
Aslında Memati'yi o halde görmek isterim.
Ne halde? Düğünde oynarken mi? Yoksa telefonlarımız kapalı, düğüne gitmediğimiz hale mi?
İkisi de.
İkisinden birini seç.
Sen git, ben burada kalayım.
Memati ile karşılıklı oynayacağız. Bunu görmek istemez misin?
Biri kameraya çeker nasılsa.
Aşkın olmasa
İzlerim.
güneş donar,
Bak kendi düğünümde bile oynamayacağım. Kaçırılır mı bu?
ay söner.
Yok ya.
Gelirsen hem bu düğünde hem ikimizin düğününde oynayacağım.
Polat, bu halde nasıl geleyim?
Sen her halinle güzelsin. Yaran yarimdir. Hadi bakalım kuaför seni biraz süslesin. Ben de bir tıraş olayım. Gidelim.
Tamam.
Tamam.